Peki değerli arkadaşlar, konumuz karstik şekiller ve karstik şekillerde şöyle bir harita incelediğimizde özellikle karstik arazilerde kalker ve jipse dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın kırmızı renkte vermiş olduğumuz harita üzerinde kalker. Kalkerli arazi özellikle Akdeniz'de karşımıza çıkıyor. Onun dışında Türkiye'de birçok yere dağılmış. Bir de jips var arkadaşlar, dikkatinizi çekiyorum. Jipsi arazilerde özellikle İç Anadolu'da Sivas. Bakın nokta atışı yer veriyorum sizlere. Sivas çevresinde jipsi arazilere rahatlıkla rastlayabiliyoruz. İşte karstik arazinin mantığı şu: suda kolayca eriyebilen kayaçlar demek. Düşünün, şeker, tuz suda nasıl kolayca eriyebiliyorsa karstik arazilerde suda kolayca eriyebiliyor ve o yüzden bolca şekil oluşuyor değerli arkadaşlar. Bunu belirteyim sizlere. Peki değerli arkadaşlar, karstik şekillere başlayacağız sizlerle beraber ama karstik arazilerde oluşan şekillere bir bakın. Karstik aşınım şekillerimiz 7 tane şekil konuşacağız sizlerle. Lapyası, dolini, uvalası, polyesi, mağarası, düdeni, obru ve karstik birikim şekillerimizi arkadaşlar travertenler, sarkıt, dikit ve sütun şeklinde konuşacağız. Bunu buradan belirtmiş olalım sizlerle. Peki değerli arkadaşlar, biliyorsunuz derste reklam yapıyorduk da burada reklam yapmaz mıyız? Tabii ki de yaparız. Burası neresidir diye bir soru sorayım arkadaşlar. Burası hatta bakın gece görüntüsü de şöyle bizim Sümela'ya da benzeyen bir yer. Burası Amasya'ya gideceğiz arkadaşlar. Amasya'da Kralkaya mezarları var. Amasya'daki Kralkaya mezarların olduğu yer burası. Bunu da belirtelim. Reklamımızda her zaman olduğu gibi vermiş olalım sizlere. Peki karstik şekillere bakıyoruz arkadaşlar ve en küçük karstik şekil lapya. En küçük erime şekli. Bakın araziye dikkat edin. Küçük küçük böyle ayak büyüklüğündeki araziler erimiş arkadaşlar. Yani bir ayak büyüklüğünde, iki ayak büyüklüğünde küçük erime şekilleridir. En küçük erime şekli lapyadır. Lapyaların bir büyüğüne geldiğimizde arkadaşlar bakın dolin dediğimiz şekiller karşımıza çıkıyor. Dolinlere dikkatini çekiyorum. Lapyaya göre bir büyüğüdür arkadaşlar. En küçük karstik erime şekli lapya. Lapyanın bir büyüğü arkadaşlarım dolin. Mesela yaylalara gidenler varsa arkadaşlar, yaylaya giden arkadaşlarım yayla üzerinde bunları fazlasıyla görür diye düşünüyorum. Yaylada bu tarz şekiller arkadaşlar yaygındır. Onu da belirteyim sizlere. Peki en küçük karstik aşınım şeklimiz dediğimiz gibi lapya arkadaşlar. Ve Lapya'da değerli arkadaşlar dediğimiz gibi en küçüğü, bir büyüğü de arkadaşlar Dolin'di. Reklamımız da neresiydi? Amasya'daki Kralkaya mezarları. Peki devam edelim. En küçüğü Lapya. Lapya'nın bir büyüğü Dolin. Dolin'in bir büyüğüne gelelim arkadaşlar. Bu sefer Dolin'e göre daha büyük bir şekilde bahsedeceğiz arkadaşlar. Uvala. Uvala dediğimiz arkadaşlar arazimize dikkat. Dolinlere göre biraz daha büyük bir erime şekli. Daha büyük bir çukurdan bahsediyoruz arkadaşlar. Bunu belirtelim. Ve gelelim sorularda en çok çıkana, en büyük karstik aşınım şekline. O da polye. En büyük karstik aşınım şeklidir. Zamanında biz sizlerle ovaları işlerken demiştik ki arkadaşlar karstik ovaların diğer adı da polyedir. Ona göre karstik ovaların diğer adı polye. Peki neydi bizim karstik ovalarımız, hatırlayalım. Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel, Elmalı ve Muğla değerli arkadaşlar. Bunu belirteyim sizlere. Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel, Elmalı ve Muğla ovaları bizim karstik ovalarımız. O zaman bir daha bir bakalım.
En küçük karstik aşınım şekli lapya. Bir büyüğü dolin, bir büyüğü uvala, en büyüğü de neymiş arkadaşlarım? Polye. Polye dediğimiz ovalar arkadaşlar, bakın görüyorsunuz zaten kocaman bir ova. Bunu da belirtelim sizlere. Peki devam edelim arkadaşlar. En küçükten en büyüğe doğru sıraladık. Sıra geldi 5. şeklimize. Peki Damlataş, Karain, Beldibi, İnsuyu, Çal, Karaca gibi örnekleri var. Neyi söylüyoruz? Mağaraları söylüyoruz değerli arkadaşlar. Mağaralarımız birer karstik arazilerdir. Bunu belirtelim. Peki sınavda soru gelirse hangi mağara karstik değildir diye soru gelirse Hatay'a gideceğiz değerli arkadaşlar. Hatay'daki Hassa mağarasını hatırladık mı? Volkanik bir mağaraydı. Lav tüpü mağarasıydı. Hatay'daki Hassa mağarası bir volkanik mağaradır. Karstik mağara değildir. Ama diğer mağaralarımızı hatırlayalım. Karstiktir. Trabzon'daki Çal, Gümüşhane'deki Karaca veya Akdeniz'deki Damlataş, İnsuyu veya Tokat'taki Ballıca mağarası gibi mağaralar karstiktir. Ama ve lakin değerli arkadaşlarım dediğim gibi Hatay'daki bulunan bizim en çok üzerinde durduğumuz mağaralardan birisi olan değerli arkadaşlar Hassa mağarası bir karstik mağara değildi. Bunu da buradan bir kere daha hatırlatalım sizlere. Peki bunu da söyledik. Geliyoruz bir başkasına arkadaşlar 6 düden. Arkadaşlar bakın özellikle karstik arazilerde erimeler çok rahat olur ve düden dediğimiz şekillere buradan dikkatinizi çekiyorum. Sular yer altına sızdığı yerdir. Düden olarak anlattığımız kısım düden. Şimdi değerli arkadaşlar sizlere küçük bir hatırlatmada bulunacağım. Bakın bu sularımız şuradan geliyor ve buradan yer altına doğru değerli arkadaşlar sızıyor. Peki bu yer altına doğru bakın buradan gelen ve buradan yer altına doğru sızan sular yer altına indiğinde yer altında hangi kaynağımızı oluşturacak arkadaşlar yer altında? Karstik kaynağı oluşturacak. Peki bu karstik kaynakları hatırladık mı? Arkadaşlar içme suyu olarak kullanabiliyor muyduk bunu? Hayır. Çünkü karstik arazilerdeki bu karstik kaynakları suları kireçliydi. Hatırlayalım, kireçli sular içme suyunda tarım arazileri sulamada kullanamayız demiştik. Artı arkadaşlar küçük bir hatırlatmada bu suların suyu soğuktu demiştik. Bunu da belirteyim size. Ve en önemli bilgi, bu yer altına sızan sular karstik kaynaklar oluşturur. Karstik kaynaktan çıkan bir su bir akarsuyla birleştiğinde o akarsuyun rejimini ne yapıyordu değerli arkadaşlarım? Düzenli hale getirmeye başlıyordu. Peki hangi akarsularda o rejimi düzenli hale gelmeye başlayan akarsular? Akdeniz'de 4 tane akarsu vardı, hatırladık mı bunları? Seyhan Ceyhan var mıydı? Yok. Hatay'daki Asi var mıydı? Yok. Göksu var mıydı? Yok. Arkadaşlar Antalya çevresine gideceğiz. Manavgat nehrimiz, bunun dışında Köprüçay, Aksu gibi, Dalaman gibi nehirlerimiz karstik kaynaklarına beslenen akarsulardı. Bunu daha önce de sizlere anlatmıştık arkadaşlar. Üzerinde bir kere daha durma fırsatına erişmiş olduk böylece sizlerle. Peki düdenimizi de arkadaşlar gördükten sonra geldik bir diğer şeklimize, obruk. Arkadaşlar obrukta dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Biz sizlerle beraber bakın şuraya da daha önce notuma ekledim. Sizlerle beraber şöyle bir bilgi vermiştik sizlere. Konya'da insanlar yer altından suyu aşırı bir şekilde çeker ve kullanır.
Biz o kaynağa ne demiştik? Artezyen. İnsanlar yeraltı sularını aşırı kullanmasıyla oluşan çöküntülere obruk demiştik. Bu ayrı. Şimdi bir obruk daha öğreneceğiz sizlere. İki tane obruk oluşum var. Birisi Konya'da yeraltı sularının aşırı kullanması oluşan obruklar. Diğeri de karstik arazilerde. Bakın şu fotoğrafı görün. Bu fotoğrafın altında, yer altında mağaralar var. Daha derinlerde mağaralar var. O mağaraların tavanları aşağıya çöküyor ve böylece arkadaşlar karstik arazilerde mağara tavanlarının çökmesi oluşan obruklar var. Peki bu fotoğrafı gördüğünüz obruk neresidir? Mersin. Mersin'deki meşhur cennet ve cehennem obruklarını o zaman görüyorsunuz burada. O zaman arkadaşlar dikkatinizi çekiyorum sizlere. Konya'daki yeraltı sularının aşırı kullanması oluşan çöküntülere obruk diyoruz. Aynı şekilde Mersin'deki cennet ve cehennem olan arazilerimize yine obruk adını veriyoruz. Obruklar yeraltı sularının kullanmasıyla ve mağara tavanlarının çökmesiyle oluşur. Bunu da belirtelim sizlere. Peki şu ana kadarki geldiğimiz yere kadar küçük bir tekrar yapalım arkadaşlar. İyice aç kulağını. Bir daha bir küçük bir tekrarımızı yapalım. En küçük karstik aşınım şekli demiştik lapya. Lapyanın bir büyüğü dolin, dolinin bir büyüğü uvala, en büyüğü neydi? Polye. Polyeler bizim karstik ovalarımız, takkem. Mağaralarımız birer karstik araziydi. Hatay'daki Hassa mağarası hariç. Suların yer altına sızdığı yere biz düden diyorduk. Bir de çökmüş arazileri biz obruk adını veriyorduk. Bunu da bir kere daha hatırlatalım sizlere. Peki değerli arkadaşlar, yine bir reklamla karşı karşıyayız. Ve bu reklamımızın olduğu yere dikkatini çekiyorum. Dünya tarihinin yeniden yazıldığı yer. Özellikle de arkadaşlar T şeklindeki mezar taşlarıyla dünyanın en eski yerleşim yeri özelliğiyle Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe'ye arkadaşlar gideceğiz sizlerle beraber. Aç kulağını iyi dinle. Göbekli Tepe'nin şöyle bir özelliği var. UNESCO Dünya Kültürü Miras Listesi'ne en son eklenen yerdir Şanlıurfa Göbekli Tepe. Haberiniz olsun. Artı değerli arkadaşlar, Göbekli Tepe dünyadaki en eski yerleşim yeridir. En eski yerleşim yeri milattan önce 12 bin 10 binli yıllarda insanlar buraya yerleşmişler. Bunu da belirteyim sizlere. Şanlıurfa Göbekli Tepe'yi de buradan vermiş olalım. Peki sıra geldi arkadaşlarım bir diğer şeklimiz, o da karstik arazilerde oluşan şekillerimizden bir diğeri olan aşınım şekillerini bitirdik. Sırada birikim şekillerimiz var. Ve karstik birikim şekillerine baktığımızda değerli arkadaşlar diyoruz ki sarkıt, dikiz, sütun gibi şekillerimiz. Peki arkadaşlar biz sarkıt, dikiz, sütun gibi şekillere nerede rastlıyoruz? Mağaralarda. Karstik mağaralarda. Peki sınavda soru gelirse hangi mağarada sarkıt, dikiz, sütun yoktur diye sorarsa A. Çal mağarası, B. Tokat Ballıca mağarası, C. İnsuyu mağarası, D. Damlataş mağarası, E. Hatay'daki Hassa mağarası. Cevabımız tabii ki de Hatay'daki Hassa Mağarası olacaktır. Hatay'daki Hassa Mağarası'nda arkadaşlar bizim sarkıtımız, dikitimiz, sütunumuz yoktur. Çünkü bir daha söyleyeyim, o bir volkanik mağaraydı değerli arkadaşlar. Peki hocam hangisi sarkıttır? Arkadaşlar tavandan aşağıya doğru inenlere bakın, biz bunlara sarkıt adını vermekteyiz. Tavandan gelenlere sarkıt. Sarkıtların damlamasıyla beraber tabanda oluşan bu şekillere değerli arkadaşlar biz dikit adını vermekteyiz. Sarkıt ve dikitlerin birleşmesiyle oluşan arkadaşlar bakın bu şeklimize de biz sütun adını vermekteyiz. Sarkıtlar, dikitler ve sütunlar bu şekilde arkadaşlar diyeceğiz sizlerle beraber. Ve gelelim bir diğer şeklimize, karstik birikim şekillerinden ikincisine, travertenler. Arkadaşlar travertenler kalsiyum karbonatlı suların çökelmesiyle beraber oluşan şekillerdir. Travertenler birer karstik şekildir. Bunu unutma. Mesela traverten deyince bizim aklımıza gelen yer tabii ki de Denizli'deki Pamukkale travertenleridir ama onun dışında Türkiye'de birçok yerde traverten vardır. Ağrı'da var, Erzincan'da var, Erzurum'da var, Van'da var, Bolu'da var, Sivas'ta var. Ülkemizde birçok yerde travertenler var. Bunu da buradan belirteyim sizlere. Peki güzel insanlar, dikkatini çekmek istediğim şeye gelelim. Erzincan'daki Otlukbeli Gölü, notlarında gördünüz mü? Erzincan'daki Otlukbeli Gölü. Bak oraya notunu al. Mutlaka bir yere notunu al. Dünyadaki tek traverten set gölüdür. Dünyadaki tek traverten set gölü Erzincan'daki Otlukbeli Gölü değerli arkadaşlarım. Haberiniz olsun. Bunu da burada belirtelim sizlere. Peki böylece karstik arazileri bitirmiş olduk arkadaşlar. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Karstik arazilerimiz bitti ve bitişine bir reklam daha verelim. Reklamlarımızı bir daha bir hatırlayalım. Amasya'da Kralkaya Mezarları dedik. Şanlıurfa'da Göbekli Tepe dedik ve bir reklamımız daha geliyor. Buyurun bakalım. Çifte Minareli Medrese. Nerede bu Çifte Minareli Medrese? Erzurum'da değerli arkadaşlar. Erzurum'da Çifte Minareli Medresemiz ki dikkatini çekiyorum arkadaşlar. Çifte Minareli Medrese'nin bir benzeri Sivas'ta vardır. Ama ve lakin arkadaşlarım bu asıl önemli olan değerli arkadaşlar Erzurum'dadır. Bunu da belirtelim sizlere. Ve tabii sorulara da bir yandan cevap vermeye çalışıyorum. Karstik arazilerde bilmeniz gereken en önemlisi Pamukkale'deki travertenlerdir. Artı Erzincan'daki Otlukbeli Gölü, yani özellikle travertenlerde bilmeniz gerekeni söylüyorum. Erzincan'daki Otlukbeli Gölü dünyadaki tek traverten set gölüdür. Artı Pamukkale'deki travertenleri bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Orada benim sadece sizlere anlatmak istediğim şu: Türkiye'de sadece traverten Pamukkale'de yok, birçok yerde var. Bunu demeye çalışıyorum. Peki küçük bir sorumuz var değerli arkadaşlar. Sorumuzda diyor ki yukarıda verilenlerden hangilerinin oluşumunda karstik arazilerin etkisi vardır diyor bizlere arkadaşlar. Karstik arazilerin etkisi vardır. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Karstik arazilerde hangilerinin etkileri vardır diye bir sorumuz gelmiş bizlere. Munzur Vadisi. Arkadaşlar vadi bu karstik midir, akarsu mudur? Akarsu. O yüzden bu olmaz.
Pamukkale, travertenler bir karstik arazi olur. Kapadokya, bu peri bacası. Peri bacasını karstik arazi mi oluşturdu? Hayır, akarsu oluşturdu. Mağara, mağaralarımız arkadaş Hatay'daki Aslan mağarası hariç hepsi karstikti. O yüzden o da olur. Haymana platosu, plato değerli arkadaşlar hatırlayalım bir akarsu şekliydi. O yüzden o da olmaz. Cennet obruğu, o da arkadaşlarım bir karstik şekildir. O yüzden bu da olur. Bu durumda cevabımız 2, 4, 6 şeklinde olacak arkadaşlar. Karstik şekillerimizle alakalı cevabımız 2, 4, 6. Şıklara baktığımızda da arkadaşlar Edirne seçeneğimiz burada doğru olarak karşımıza gelecektir. Bunu da arkadaşlar burada tekrardan hatırlatmış olalım sizlere. Edirne seçeneği sorumuzun cevabı değerli arkadaşlar olacak. Peki böylece değerli arkadaşlar karstik arazilerimizi bitirdik. Sorularımızı da değerli arkadaşlar çözdük ve şimdi sizlerle beraber karstik arazilerimizle beraber arkadaşlar tamamladığımız bu kısımdan sonra konumuzu arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama karstik arazilerde dikkat etmeniz gereken tüm detaylara arkadaşlar dikkat edin diyorum sizlere, üstüne basa basa. Karstik araziler bizim için oldukça önemli değerli arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Peki değerli arkadaşlar karstik arazilerimizden sonraki bir sonraki konumuza doğru şöyle bir yolculuğumuza geçelim bakalım. Karstik arazilerimizden sonra konuşacağımız bir diğer konumuz değerli arkadaşlar şöyle ekranımıza gelsin. Türkiye'nin gölleri diyeceğiz sizlerle beraber. Ve değerli arkadaşlar ülkemizin göllerine başlayacağız. Ülkemizin göllerini bugünkü dersimizde bir kısmını anlatacağız. Bir kısmını da bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Önce arkadaşlar Türkiye'nin göl bölgeleri diyoruz. Küçük bir hatırlatma. Burayı iyi dinle. Arkadaşlar sınavda şöyle bir soru gelmiyor. Sera Gölü nerededir? Böyle bir soru bekleme. Nasıl ki Zigana Dağı kıvrım mı, kırık mı, volkanik mi diye bir soru gelmiyorsa, işte Sultan Dağları, Bey ve Geyik Dağları nerededir diye bir soru gelmiyorsa, gölün de nerede olduğunu size sormuyorlar. Sınavda çıkan soru şu arkadaşlar. Mesela diyor ki karstik göller nerede? Heyelan set gölleri nerede? Volkanik göller nerede? Ve en çok çıkan soru da şu. Doğu Anadolu'daki göller hangi göl grubudur? Grup. Karadeniz'deki göller hangi göl grubudur? Grup. Bakın grup soruyorlar sizlere. Bunu belirtelim. Ege'deki göller hangi gruba girer? Bunu istiyorlar sizden. O yüzden anlatacağım detaylarda bunlara dikkat edin. Peki şöyle başlayalım arkadaşlar. Türkiye'nin göl bölgeleri diyoruz. Ülkemizde 4 tane göl bölgesi var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar Van Gölü ve çevresi. Türkiye'nin en büyük gölüdür. Aynı zamanda arkadaşlar suyu sodalıdır. Bunu da belirtelim sizlere. Türkiye'nin en büyük ikinci gölü olan Tuz Gölü gelsin arkadaşlar. Tuz Gölü ve çevresi, o da arkadaşlar suyu tuzludur dedik.
Aynı zamanda ülkemizde en çok gölün olduğu yöre göller yöresidir. Büyük bir kısmı Akdeniz'de kalmaktadır ve aynı zamanda Güney Marmara olmak üzere bizim 4 tane değerli arkadaşlar göl bölgemiz vardır. Peki göller özelliklerine geldik olduğumuzda göller tatlı ve tatlı olmayan diye arkadaşlar iki gruba ayrılmaktadır. Haberiniz olsun. Biz gölleri tatlı ve tatlı olmayan diye iki gruba ayırıyoruz. Arkadaşlar dikkatini çekiyorum. Şurada bir tane gölümüz olsun. Bu gölümüz değerli arkadaşlar X gölü olsun. Şöyle bir verelim sizlere. Şurada bir tane daha gölümüz olsun arkadaşlar. Bu gölümüzde arkadaşlarım şöyle O gölü olsun. X gölü ve O gölü. Şimdi bakın göllerden çıkan akarsulara çok dikkat edin. Göllerle bağlantısı olan akarsulara çok dikkat edin. Ve akarsuların üzerinde ok işaretleri altın değerindedir. Bak X gölündeki akarsunun üzerindeki ok işaretine bir bak bakalım. X gölünde arkadaşlar akarsuyu gördün mü? Akarsu gölden dışarıya doğru çıkıyor. Peki akarsu gölden dışarıya doğru çıkıyorsa biz o göle gidegeni var deriz. Ve bir gölün gidegeni varsa o gölün suyu değerli arkadaşlarım tatlıdır. Anlaştık mı? Bir gölün gidegeni varsa o gölün suyu değerli arkadaşlar tatlıdır. Ama mesela o gölüne gel bakalım. Bak burada ok işaretine bir bak bakalım. Akarsu göle gidiyor. Gölden çıkan yok. O zaman bu gölün suyu tatlı olmaz. Bu gölün gidegeni yok demektir. Gidegeni olmayan bir göl acı olur, tuzlu olur veya sodalı olur. Kafanda kur. Sera Gölü, Akçabat'ta. Akçabat'taki Sera Gölü'ne giderken gittiğin yol, geçtiğin yol bir derenin kenarından geçiyor. Dere yanında yol var. O dere Sera Gölü'nün dışarıya çıkan suyudur. O yüzden Sera Gölü tatlı bir göldür. Mesela arkadaşlar Uzungöl'e gidenler. Uzungöl'e giderken bir yol var değil mi? Gittiğiniz yol, yolun kenarında bir dere var. Yolun kenarından dere geçiyor. Hatta alabalık tesisleri falan var orada. O nehir Uzungöl'ün dışarıya çıkan suyudur. Bu açıdan Uzungöl bir tatlı göldür. Bir gölden akarsu dışarıya çıkarsa gidegeni vardır ve tatlıdır. Ama bir gölden akarsu dışarıya çıkmazsa gidegeni yoktur ve tatlı değildir. Tatlı olmayan bir göl acıdır, tuzludur veya sodalıdır. Van Gölü'nün suyu sodalı olduğuna göre Van Gölü tatlı mıdır, değil midir? Hayır. Yani gidegeni var mıdır, yok mudur? Yoktur. Tuz Gölü'nün suyu tuzlu olduğuna göre gidegeni yoktur. Eğirdir Gölü tatlı olduğuna göre gidegeni vardır. Beyşehir Gölü tatlı olduğuna göre gidegeni vardır. Mantık bu arkadaşlar. Burdur Gölü, Burdur tuzlu bir göldür. O zaman bu durumda gidegeni yoktur.
Bu dediklerimde arkadaşlar dikkat edin. Şimdi sizlere küçük bir not daha vereceğim. O da şu değerli arkadaşlar. Bakın, nehirler hareketlidir. Hızla gider. Yavaş gider, hızlı gider ama hareket eder. Nehirler hareket ettiği için biz üzerine baraj kurarız ve baraj kurduğumuz için arkadaşlar onlarda elektrik üretiriz. Göller ise durgun sulardır. Hareketsiz, sabit, standart. Ama göller durgun olduğu için onlardan elektrik üretmek kolay değildir. Ama biz Türkiye'yiz. Biz onu da yaparız arkadaşlar. Biz baktığımızda 4 tane gölden elektrik üretiyoruz. Bak kim bu göller? Tortum Gölü Erzurum'da. Hazar Gölü, bu Hazar Gölü dediğimiz Azerbaycan'da olan değil, Elazığ'daki Hazar Gölü. Ardahan'daki Çıldır Gölü ve Göller yöresinde Isparta'da olan Kovada Gölleri. Biz bu göllerden altlarına dinamo yerleştirdik ve suyun hareket etmesini sağlayarak elektrik üretiyoruz. Küçücük elektrik üretiyoruz ama üretiyoruz arkadaşlar. Anlatabildim mi? O yüzden bunlara dikkat. Peki Türkiye'de en çok göl nerededir? Akdeniz. Ülkemizde en fazla gölün bulunduğu bölge Akdeniz'dir. Ülkemizde en az gölün olduğu bölge neresidir? Güneydoğu Anadolu bölgesi. Sıcaklığın yüksek, kuraklık ve buharlaşmanın fazla olmasından dolayı Güneydoğu Anadolu bölgesi göl bakımından en fakir bölgedir diyeceğiz sizlerle beraber. Peki, konuştuklarımızı bir daha toplayalım bakalım. Türkiye'de en çok gölün olduğu yer neresidir diye sorduğumuzda dedik ki arkadaşlar göller yöresi. Akdeniz'de büyük bir kısmı. Ülkemizdeki gölleri biz ikiye ayırırız. Gidegeni olanlar olmayanlar diye, tatlı olanlar olmayanlar diye. Bir gölün gidegeni varsa tatlıdır, gidegeni yoksa tatlı değildir. Tortum, Hazar, Çıldır, Kovada gibi göllerden elektrik üretiriz. En fazla gölün olduğu yer Akdeniz göller yöresi. En az gölün olduğu yerde Güneydoğu Anadolu'dur. Kuraklığın, buharlaşmanın ve sıcaklığın yüksek olması arkadaşlar diyeceğiz sizlerle. Peki ilk göl grubumuz tektonik göller. Şimdi arkadaşlar az önce söylediğim şeye gelelim bakalım. Buyurun, ülkemizde şu an tektonik gölleri görüyorsunuz. Arkadaşlar buyurun bakalım oturalım ezberleyelim. Bu kadar gölü ezberleme şansımız var mı? Yok tabii ki. O yüzden dediklerime dikkat. Bakın şu Manyas, Ulubat, İznik, Sapanca. Şu dördünün olduğu yer. Biz arkadaşlar şu bakın dördü taralı olarak verdiğim yere az önce göller yöresi, göl bölgelerini konuşurken bir isim vermiştik. Biz buraya ne demiştik? Manyas, Ulubat, İznik ve Sapanca'nın olduğu yere Güney Marmara demiştik. Güney Marmara'daki göller demiştik. Peki devam. Eber, Eğirdir, Acıgöl, Burdur, Beyşehir, Ilgın, Akşehir gibi göller. Bakın şu yuvarlak içerisine aldığım yer. Şu an taralı olarak verdiğim yer. Arkadaşlar bakın buradaki göllerimizden gruba giriyor yine tektonik.
Buradaki yöremizi biz ne ad veriyorduk? Göller yöresi. O zaman bak sınava girdin. Sınavda sana tektonik gölleri soruyorsa ne yapacaksın? 1. Göller yöresi sana verilmiş mi verilmemiş mi ona bakacaksın. 2. Güney Marmara sana verilmiş mi verilmemiş mi ona bakacaksın. Göller yöresi ve Güney Marmara varsa bil ki sınavda sana tektonik soruyor. Ya bunun dışında kim var? Tuz Gölü var, Seyfe Gölü var, Kayseri'deki Sultan Sazlığı var, Hazar Gölü var ki Elazığ'da demiştik arkadaşlar biraz önce elektrik üretilen. İşte bu göllerimiz bizim tektonik göllerimizdir. Anlaştık mı? Tektonik göllerimiz Güney Marmara ve Göller yöresinin olduğu yerde karşımıza çıkıyor. Ki dikkatinizi çekiyorum değerli arkadaşlar. Bu anlattığımıza dikkat. Bir daha bir toparlayalım şöyle tektonik göllerimizi. Göller yöresinde Eğirdir, Beyşehir, Burdur, Eber, Akşehir. Güney Marmara'da Manyas, Ulubat, İznik, Sapanca ve Tuz Gölü çevresinde de Seyfe Gölü. İşte bizim bunlar tektonik göllerimiz. İsimlere bırak, isimleri bırak, ezberleme. Neye bak? Göller yöresi ve Güney Marmara'ya bak. Sınavda sana Göller yöresini ve Güney Marmara'yı verdiğinde haritada taralı olarak oralara tık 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 taralayacak ve soracak. Hangi göl grubunu soruyorum sana diyecek. Tektonik. Tektonik arkadaşlar unutma. Peki güzel insanlar, burada sizlerin dikkatini çekmek istediğim bir şey daha var. O da şu. Göllerimizle alakalı bakın, Türkiye'nin en büyük gölü Van Gölü'dür dedik. Suyu sodalı. Türkiye'nin en büyük ikinci gölü Tuz Gölü'dür dedik. Tuz Gölü'nün su seviyesi yazın çok değişir. Yaz ve kış çok değişir. Bunu belirtelim. Ve suyu tuzludur. Bir göl sodalıysa ve tuzluysa gidegeni yoktur. Türkiye'nin en büyük üçüncü gölü Beyşehir Gölü'dür. Beyşehir Gölü arkadaşlarım tatlıdır. Buna dikkat. Tatlıdır çünkü gidegeni var ve arkadaşlar tatlı bir göl. Ve arkadaşlar o zaman Türkiye'nin en büyük tatlı gölü kim olacaktır? Beyşehir. Peki arkadaşlar Beyşehir Gölü tatlıysa o zaman gidegeni var demektir. Peki Beyşehir'in gidegeni kimdir? Manavgat. Ya dikkat. Mesela Eğirdir, o da arkadaşlar tatlıdır. Peki Eğirdir'in gidegeni kimdir arkadaşlarım? Onu da hemen sizlere söyleyeyim Eğirdir'in gidegenini. O da Aksu ve Köprüçay. Bu da aklınızda kalsın. Peki arkadaşlar Güney Marmara'daki göllerimize baktığımızda, Güney Marmara'daki göllerimizde değerli arkadaşlarım Manyas, Ulubat, İznik ve Sapanca gibi göller geliyor. Peki kuş cenneti olarak adlandırılan gölümüz hangisiydi arkadaşlar? Manyas Gölü. Balıkesir'de. Anlaştık mı? Balıkesir'deki Manyas Gölü kuş cenneti olarak adlandırdığımız göldür değerli arkadaşlar. Bunu belirteyim sizlere. Mesela değerli arkadaşlar biz Balıkesir'deki Manyas Gölü kuş cenneti olarak adlandırıyoruz ya. Arkadaşlar şöyle bir Balıkesir'deki Manyas Gölü'nün olduğu yere bir bakalım. Hemen sizlere fotoğrafımızda arkadaşlar bir görelim Manyas Gölü'nün olduğu yeri, buna dikkat. Şöyle çok gittik, bir geri gelelim bakalım.
Evet, Manyas Gölümüzün olduğu yer. Evet, şu an geldi Manyas Gölümüz. Kuş çeşitliliği bakımından çok zengin bir yerdir arkadaşlar. Şimdi sizlere sınavda soru gelirse, derse ki insanlar kuşları gözlemlemek için gitmiş olduğu akarsulara, göllerin olduğu yerde yapılan turizme ne ad verilir? Kuşları gözlemciliği yapılan turizme, kuş gözlemciliği turizmine ne ad verilir? Böyle bir soru geldiğinde Ramsar alanları diyeceğiz arkadaşlar. Böyle bir soru geldiğinde sorumuzun cevabı Ramsar alanları olacak. Bunu da buradan belirtelim ki turizmde bunu detaylıca konuşacağız sizlerle. Haberiniz olsun diyelim. Peki aşağıdaki göllerden hangisi Güney Marmara'da yer almaz diyoruz. Manyas, Ulubat, İznik ve Sapanca Güney Marmara'daydı ama Eğirdir Gölü arkadaşlar göller yöresindeydi. O yüzden Eğirdir Gölü sorumuzun cevabı olacaktır. A seçeneği sorumuzun cevabı. Peki geldik en bela kısma. Hazır mısınız? Sınavda en çok çıkan şey tektonik mi, karstik mi? Adamlar sana haritayı veriyor. Bak şimdi buyur beraber sizlerle çalışalım. Herkes arkadaşlar buradaki detayıma dikkat etsin. Adamlar sana göller yöresinin olduğu yeri veriyor ve diyor ki göller yöresinin olduğu yeri bakın taralı olarak vermiş bizlere ve bu taralı olarak verilen yerde hangi göl grubu bulunur? Hocam tektonik de olur, karstik de olur. Arkadaşlar, göller yöresi verilmiş. Güney Marmara'da haritada sana taralı olarak verilirse o zaman bil ki sorunun cevabı tektonik. Anlaştık mı? Bu detaya dikkat. Göller yöresi var. Güney Marmara'da varsa tektonik. Ama sen sınava girdin. Sınavda sana diyor ki arkadaşım, göller yöresinin olduğu yeri ben sana taralı olarak veriyorum. Güney Marmara'yı vermiyorum. Hangi grubu sana soruyorum diye sorarsa cevabın karstik olacak. Anlaştık mı? Yani mantığı bu. Beni iyi dinle. Türkiye haritası verecek. Göller yöresi ve Güney Marmara varsa tektonik. Türkiye haritası verecek. Göller yöresi var. Güney Marmara yoksa karstik. Buna dikkat. Bak karstik göller Güney Marmara'nın dışında arkadaşlarım Sivas çevresinde var. Karstik göller arkadaşlar Sivas çevresinde var. Konya Obruk Platosu'nun olduğu yerde var. Buralarda bizim karstik göllerimiz var arkadaşlar. Peki şu göllerin kimler olduğuna bir bakalım. Salda, Suğla, Avlan, Kovada, Kestel. Bakın bu göllerimiz bizim göller yöresindeki göller. Dediğimiz gibi Sivas çevresinde var. Jipsli göller. Bakın jipsi araziler. Az önce karstik arazileri konuşurken anlatmıştık. Sivas'ta karstik araziler var. Konya Obruk Platosu'nda karstik araziler var. Bakın buradaki göllerimiz bizim karstik göller. Peki bir soru gelsin bakalım size. Türkiye'nin Maldivleri olarak adlandırılan göl hangisidir? Türkiye'nin Maldivleri olarak adlandırılan göl hangisidir? Salda Gölü olacak arkadaşlar. Bunu da belirtelim sizlere. Sivas ve Konya'da bizim dediğimiz gibi karstik göllerimiz var ama özellikle göller yöresinin olduğu yere dikkat. Kızören Gölü Konya'dadır arkadaşlar. Dikkatini çekiyorum. Peki küçük bir hatırlatmada bulunacağım sizlere. Bakın şu an sayfada Kızören Gölü'nü görüyorsunuz.
Şu suyu buradan al. Suyu çıkar. Ne kaldı geriye? Obruk değerli arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Konya obrukları yaygın olan bir yerdir arkadaşlarım. Bunu da buradan belirtelim sizlere. Peki değerli arkadaşlar. Üçüncü grubumuz olan buzul göllerinde işleyip bitireceğim değerli arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buzul göllerine geldiğimizde ise aklımızda şu kalacak. Bir kere arkadaşlar şöyle bir bölgelere bir bakın. Nerede buzullar var? Ege'de var mı? Yok. Güneydoğu Anadolu'da var mı? Yok. Niye Ege ve Güneydoğu Anadolu'da yok? Neden yok? Bak Marmara'da, Uludağ'da var. Akdeniz, Bolkar'da, Aladağlar'da var. İç Anadolu'da Erciyes'te var. Doğu Anadolu'da Nemrut'ta var. Karadeniz'de Kaçkar'da var. Ama Güneydoğu Anadolu ve Ege'de yok. Niye yok? Daha önce söyledik, hatırlayın. Ege ve Güneydoğu Anadolu'nun yükseltisi az. Yükseltisi az olduğu için buzullara, kalıcı karlara rastlanılmaz değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Ege ve Güneydoğu Anadolu'da rastlanılmaz. Yükselti az olduğu için. Kaçkar Karadeniz'de var. Erciyes İç Anadolu'da var. Nemrut, Ağrı Dağı, Hakkari'deki arkadaşlarım bizim Hakkari Dağımız, Uludoruk Buzulu hatırla, Doğu Anadolu'da var, Akdeniz'de bir sürü var, Marmara'da Uludağ var ama Ege ve Güneydoğu Anadolu'da buzul gölleri değerli arkadaşlar yoktur diyeceğiz sizlerle beraber. Bakın bir buzul gölü, Kaçkar Gölü arkadaşlar. Yazın böyledir, kışın da yavaş yavaş donmaya başlar ki bu fotoğraf kışında değil, sonbaharda, Ekim ayında çektiğimiz bir fotoğraftır arkadaşlar. Bunu da belirteyim ve buzul gölleri bu şekilde diyeceğiz sizlerle beraber. Ve bir daha söylüyorum arkadaşlar, karstik göllerle tektonik göller arasındaki farklara dikkat edin. Göller yöresi ve Güney Marmara varsa tektonik, göller yöresi var Güney Marmara yoksa karstik. Aynı zamanda arkadaşlar Türkiye'de en çok göl Akdeniz'de, en az göl Güneydoğu Anadolu'da olduğunu bir kere daha hatırlatayım sizlere. Buzul göllerine nerede rastlanılmaz diye sorarlarsa ki bunu soracaklardır. Ege ve Güneydoğu Anadolu'da buzul göllerine rastlanılmaz değerli arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Peki güzel insanlar, böylece bugünkü dersimizin sonuna gelmiş olduk sizlerle beraber ve bugünkü dersimiz